Tutmaz. Fakat kalplerinizden bilinçli olarak yaptığınız yeminlerle sorumlu tutar. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Kadınlara yaklaşmamak üzere yemin edenlerin dört ay beklemeleri gerekir. Eğer yeminini bozup dön- dönerlerse şüphesiz Allah bağışlayıcıdır.
Sesiniz bazen kesiliyor. Sesiniz bazen kesiliyor. Ha.
Ee, tamam.
Ha.
Bir daha okuyayım en baştan.
Hı.
Hala kesiliyor mu?
Ya şimdi iyidir.
Allah sizi ağız alışkanlığıyla yaptığınız yeminlerinizden dolayı sorumlu tutmaz. E, fakat kalplerinizden bilinçli olarak yaptığınız yeminlerle sorumlu tutar. Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Kadınlara yaklaşmamak üzere yemin edenlerin dört ay beklemeleri gerekir. Eğer yemini bozup dönerlerse şüphesiz Allah bağışlayıcıdır, acıyıcıdır. Yok eğer boşamaya karar vermişlerse hiç şüphesiz Allah söylediklerini işitir, kur, kurduklarını da bilir. Boşanan kadınlar kendilerine üç adet dönemi beklerler ve eğer Allah'a ve ahiret gününe imanları varsa Allah'ın rahimlerinde yarattığını saklamaları kendilerine helal değildir. Kocaları barışmak isterlerse o süre zarfında onları geri almaya daha çok hakları vardır. Erkeklerin kadınlar üzerinde, kadınların da erkekler üzerinde eşit hakları vardır. Yalnız erkeklerin kadınlar üzerinde bir derece daha hakları bulunmaktadır. Allah izzet sahibidir, hikmet sahibidir. Boşanma iki keredir. Ondan sonrası ya iyilikle tutmak veya güzellikle salmaktır. Erkekle kadının Allah'ın çizdiği hudutta durmayacaklarından korkmaları hariç kadınlara verdiklerinizden bir şey almanız sizlere helal olmaz. Eğer siz de bunların ilahi hududu doğru dürüst tutamayacaklarından korkarsanız kadının ayrılmak için hakkından vazgeçmesinde artık ikisine de günah yoktur. İşte bunlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Ee, sakın bunları aşmayın. Her kim Allah'ın koyduğu sınırları aşarsa işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Derken kadını bir daha boşarsa kadın başka kocaya varıncaya kadar artık ona helal olmaz. Bu koca, bu koca da kadını boşarsa Allah'ın yasalarını koruyacaklarına inandıkları takdirde öncekilerin birbirlerine dönmeleri kendilerine günah değildir. İşte bunlar Allah'ın belirlediği sınırlardır ki bilgi sahibi olanlar için bunları açıklamaktadır. Sadakallahu aleyhi.
Tamam, teşekkürler. <clears throat>
Rica ederim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. La yuhasibkumullahu bisebebil eymani elleti tecri ala elsinetikum min hayri kasdi. Allah Teala böyle ağzınız üzerine böyle gidip gelen yeminleri sizi sorumlu tutmaz. La yuhasibukum Allahu. Allah sizi muhasebe etmez, sorumlu tutmaz. Bisebebil eymanilleti tecri ala elsinetikum.
Amin hayri kastın. Yani kastsız böyle ağız alışkanlığı dediniz ya, o şekilde yani vallahi böyle olmaz, böyle böyle olur falan gibi e, sadece ağız alışkanlığı üzere böyle kast, kalben niyet yoksa Allah bunu sorumlu tutmaz. Mesela ki kavli ahadikum, evet. E, Seydam hoş geldiniz. Sayfa e, ben ekranı paylaşmışım zaten. Evet. Ki kavli ahadikum la vallahi, bela vallahi. Hayır veyahut evet vallahi, hep hep vallahi vallahi alışkanlık haline getirmiştir. A, bu şekilde fela kefarete aleykum ve la ukubete fi zalike. Ne bunda bir kefaret var ne de bir ceza var. Velakin yuhasibukum ala ma kasattumuhu min tilkel eymani. Bu yeminlerden eğer kast etmişseniz gerçekten kalben bunu yemin olarak içiyorsanız, yemin ediyorsanız o zaman Allah sizi e, hesaba çeker. Evet. Vallahu vallahu gafurun li zunubi ibadi. Allah Teala kullarının günahlarını affedicisidir. Halimun la yuaciluhum bil ukubeti. Allah halimdir. Nasıl halimdir? Yani onlara acilen ceza vermez. Evet. Lillezine yahlifune ala terki cima'in nisaihim a intizaru müddetin la tezidu an arba'ati eşhur. Onlar ki yahlifune yemin ediyorlar ala terki cima'i nisaihim. Yani kendi kadınlara yaklaşmamaları üzerine yemin ediyorlar. Ha, a bunlar bunlar üzerine ne var? İntizaru müddetin. Bir müddet bekleyecekler ama la tezidu an arba'ati eşhurin. Dört aydan geçmemek şartıyla. Aa, İptidai min halfihim. Onlar yemin ettiğin, ettiklerinden başlayarak dört ay. Aa, ve ma yu'rafu bil ilahi. İşte bu ilah olarak tanınıyor. Fe in raca'u ila cima'i nisaihim ba'de halfihim ala terkihi fi müddeti arba'ati eşhurin. Aa, bunlar tekrar kadınlarla ilişkiye geri dönerlerse ba'de halfihim yemin ettikten sonra ala terkihi fi müddeti arba'at. Bu dört ay içerisinde bıraktıktan sonra dört ay dolmadan tekrar bunlar buna dönerlerse o famaduna dört ay ve dört aydan daha az. O zaman fe innallâhe gafurun yaghfiru lehum ma hasala minhum. Onlardan meydana gelen o yemin ettiler ya, mesela kadının hakkını vermemek, o yatağı hakkı vermemekten Allah onları affeder. Ve rahimun bihim ve onlar merhamet eder. Haythu şer'al kefaretu. Evet.
Muhrecen min hadal yemin. Yani bu yeminden çıkma yolu olarak Allah Teala ne çıkartmış? Kefaret. Yani birisi yemin etti. Tamam mı? Yemin etti. İşte bu yeminden kurtulmak için kefaret verecek ve tekrar e, kadınla e, şey olabilir. Yani yatabilir. Evet. E, ve in kasadu et-talâke bi istimrarihim ala terki cima'i nisaihim. Bunlar tekrar niyet ettiler kasu talâke. Bundan talakı niyet ettiler. Bi istimrari ala terki cima'i. Yani kadınlardan uzak durdular. İlişkilerden girmediler ve bunu devam ettiler. Dört aydan daha fazla bunların niyeti boşanmaksa o zaman ve adem rucu'i ileyhi. Buna da geri dönmediler. O zaman fe innallâhe semi'un li akvalihim. Allah Teala onların sözlerini işitiyor. Elleti minha talâku. İşte onların sözleri de talak da onların sözlerindendir. Allah bunu işitiyor. Ha. Alimin bi ahvalihim. Onların hal ve durumlarına da haberdardır. Ve mekasidihim niyetlerinden ve seyüzim aleyha. Allah Teala hem sözlerinden hem yaptıkları üzerine onlara cezalandıracak. Ya iyiyse iyi, kötüyse kötü. Hmm. Vel mutalakatu yentazirne bi enfusihinne selâsetu haydin. Bu e, yani mutalakat, yani boşanan kadınlar, o mutalakat bayan şeysidir, sigasıdır. Yentazirne bi enfusihinne selâsetu haydin. Bunlar üç hayız kendilerine yani duracaklar. Yani evlenmeyecekler. Evde kalacaklar, böyle duracaklar yani evlenmeden duracaklar kendilerini. Tamam mı? Ha. La yetezevvecne hilalaha. Bu süre yani üç hayız içerisinde bunlar evlenmeyecekler. Neden? Bunun hikmeti de Allah alem o o kadın onun rahimi temiz olsun. Yani o nesil karışmasın. Birinci eşin tam ondan e, temiz olsun. Başka bir eşle evlenmesi için o onu Allah Teala beyan ediyordur. Üç hayız geçirmeden evlenmeyecek. Evet. Ve la yecuzu lehunne en yukhfine ma halakallahu fi arhamihin. Ama bu arada diyelim e, onların bir gebe durumu varsa yahut mesela bir e, bir birinci eşten e, bir çocuk durumu varsa bunları gizlemeyecekler. Ben hamileyim diyecekler. O zaman onların iddesi, süresi hamil Ya Allah. Hamil e, iddesi olarak e, belirleyecek. Ha bak Allah Teala diyor ve la yecuzu lehunne. O kadın için doğru değildir. En yukhfine ma halakallahu fi erhamihim. Allah Teala'nın yarattığı onlar rahimlerinde bir gebe durumu varsa bunlar gizlemeyecekler. Minel hamli hamilden. İn kunne sadikatin fil imani billahi vel yevmil ahir. Eğer Allah Teala'ya ve ahiret gününe gerçekten iman ediyorlarsa bunları gizlemeyecekler. Bunları gizlen, gizlenmeleri helal değildir yani. Yani bunlar direkt imana, imanla Allah Teala bağlanmıştır. Ve ezvacuhunne el mutallakatu lehunne ehakku bi muracaatihinne fi müddetil idde. Bunlar idde. Mesela diyelim bunlar iki talakla e, boşanmışlardır. Bu idde süresini bekliyorlar. Bu idde süresinde, idde süre, iddet bitmeden, idde süresinde onları geri almak birinci eşin hakkıdır. İlk onun hakkıdır. Bak ve ezvacuhunne el mutallakune lehunne. Yani sizi boşanan eş, eşler, onlar tabi onları boşanan eşler ehakku bi muracaatihinne. Onları geri almaya daha onun hakkıdır. Fi müddetil iddeti, iddet süresinde. İn kasadu bil muracaati el ülfete, ama el ülfete ve izalete mevaka'a bisebi talak. Talakla meydana gelen o zararı telafi etmek için ve tekrar ülfeti, muhabbeti kurmak amacıyla bunu yapıyorlarsa birinci eşin hakkıdır. وَلِلزَّوْجَاتِ وَلِلزَّوْجَاتِ مِنَ الْحُقُوقِ وَالْوَاجِبَاتِ مِثْلُ الَّذِي لِأَزْوَاجِهِنَّ عَلَيْهِنَّ. Yani mesela hep bazen kadınlar diyor benim hakkım, işte benim hakkım, e, benim kocam benim hakkım vermiyor vesaire. <clears throat> İşte kadının hakkı neyse erkek üzerine o kadar erkeğin de kadının üzerine hakkı var. Yani bir insan kendi hakkını talep ediyor ama karşı tarafın da o kadar onun hakkı olduğunu unutmaması gerekir. <clears throat> Hem de devam ediyor Allah Teala. Bak ve وَلِلزَّوْجَاتِ مِنَ الْحُقُوقِ evet وَالْوَاجِبَاتِ مِثْلُ الَّذِي لِأَزْوَاجِهِنَّ عَلَيْهِنَّ بِمَا تَعَارَفُوا عَلَيْهِ النَّاسُ. İnsanların tanıştığı, bildiği hakla mesela. Ama وَلِلرِّجَالِ دَرَجَةٌ اَعْلَى عَلَيْهِنَّ. Aynı zaman erkeklerin ekstra da bir derece hakkı vardır. Nedir o da? Minel kivameti ve emri talak. Bu talak emri <clears throat> onun elindedir.
Erkeğin elindedir. Ondan sonra e, kıvam da yani idarecilik de idarecilik kıvam, çünkü erkek daha güçlüdür. Genel bak hüküm genele genele göre geliyor. Bazen bir erkek bir kadın gibi idareci olmayabilir. Bu müstesna kaideyi bozmaz. Bu ayrıdır. Ama genel itibariyle erkek yapısı itibariyle idareciliğe daha elverişlidir. Bir. İkincisi mesela bir kadın diyebilir ki neden bu talak e, sadece erkeğin eline verilmiştir? Kadın çok duygusaldır. Hemen galanaya, galayana gelebilir ve kocasını boşayabilir. Bir, bir anda. E bu çok da olmuştur. Hatta çok kadınları ben gördüm. Diyorlar ki iyi ki Allah Teala e, kadının eline vermemiştir. Erkeğin eline vermiştir. Vallahu azizun la yaglibu şey'un. Allah Teala galiptir. Hiçbir şey ona galip gelmez. Hakimun fi şer'ihi ve tedbirihi. Allah'ın tedbirinde ve kanununda Allah hikmet sahibidir. Yani biz bir şey, <clears throat> örneğin şeriatte gördük, erkek ve kadın olarak cinsiyetimize uygun görmüyoruz. Olabilir. Yani ya Allah Teala neden bunu böyle yapmıştır? Neden erkeği idareci olarak seçmiştir? Kadını seçmemiştir. Şimdi kadın da çalışıyor vesaire vesaire. Biz bunun hikmetini açık olarak bilmiyorsak da dahi araştırmamız lazım. Kesinlikle biz diyoruz Allah hakimdir. Bunun altında bir hikmet var. Bunun altında bir hikmet var. Biz bilmezsek de Allah bilir. Bitti. İşte teslimiyettir. Şeriat teslimiyettir. Teslim olacaksın. Ama onun hikmetini araştırabilirsin. Araştırırsan da bulursun. Kitaplarda vardır yani. Ha. Evet. <clears throat> Et-talâku lezî yemtelik. Şimdi bu ayetler hüküm ayetleri olduğu için öbür ayetler kolaydır. Mesela vaaz, nasihat ayetler geçiyoruz ama bu hüküm ayetler yavaş yavaş gideceğiz. Evet. Sindire sindire gideceğiz inşallah. Et-talâku lezî yemteliku fîye zevcu er-rec'ate talkatâni. Ben burada bir farklı bir görüş de var. Onu da söyleyeceğim. Talak ki erkeğin sahip olduğu o şeyden, o boşanmada, o talakta yani erkek bir geri alma hakka sahiptir. Talkatani iki talak var. İki kere kadını boşayıp boşayıp şimdi e, bu tefsir böyle diyor. Boşayıp bir tane mesela iki talakla boşuyor, tamam mı? Sonra kadını geri getirebiliyor. Ha, bir tane daha kadını boşuyor iki talakla, tekrar onu geri getirebiliyor.
Et-talaku marratani, iki kere. A, üçüncü kere onu tekrar geri getirme hakkı var mı? Yok. Öyle diyor. Et-talaku lezî yemteliku fiyye zevcu er-rac'ate. Geri alma hakkı sahip olan o talak talkatani iki kere. İki, iki talaktır. İki kere yani boşayabilir. Nasıl? Bir, evet. Bi en yutlika boşuyor. Süme yuraca'a tekrar onu geri getiriyor. Süme yutlika sonra boşuyor. Süme yuraca'a tekrar geri getiriyor. Sümme ba'de talkateyni. Ha, iki kere boşandıktan sonra imma en yemsikaha fi ismeti ma'al muaşeret ma'rufi. Ona iyi, onunla iyi muaşere etmek garantisiyle onu alacak kadını ev yutlikuha selaseten yahut üç talakla onu boşayacak ma'l ihsani ileyha. Ona iyi iyilik yaparak ona yani bir sıkıntı, bir zorluk, bir zorbalık göstermeden ve edai hukukiha haklarını da eda ederek ve la yehillu lekum eyyuhel ezvac. Ha, şimdi burada duralım. Ha, işte başka bir görüş de bu ayeti farklı mana veriyor. Mesela e, Diyanet de bu görüş üzerindedir. İbn-i Teymiye bu görüş üzerindedir. Ve de e, bu e, İmamiye Şia mezhebi bu görüş üzerindedir. Et-talâku merratani, talak iki kere. Yani sen mesela bir mecliste üç kere boşadım, boşadım, boşadım desen o bir kere sayılıyor. Bir kere sayılıyor. O boşanmaz. Ha, sen gidip başka bir yerde tekrar desen işte et-talâku merratani iki kere oldu. O zaman kadın boşanır gider. Bu ayeti böyle de yorumlayan vardır. Diyanet de bak İbn-i Teymiye ondan sonra Şia mezhebi bunlar bu ayeti bu şekilde mana veriyorlar. Şimdi devam ediyoruz. وَلَا يَحِلُّ لَكُمْ اَيُّهَا الْاَزْوَاجُ. Ey eşler size helal değildir. En te'khuzû mimma defa'tum ila ezva ila zevcatikum minel mehri şey'a. Mesela kadını boşadınız. Değil mi? Kadını boşadınız. Onun mehrini hiçbir şey ondan zorla almak helal değildir. Diyelim mesela birisi bir kadınla evlenmiş. Onun mehrini evi satın almış, arabayı satın almış. Sen kadını boşandıktan sonra onun mehri neyse geri tamamıyla iade edeceksin. Bak en la te'khuz mimma defa'tum ile zevcatikum. Eşlerinize ödediğiniz minel mehri şeyen hiçbir şey te'khuzu geri almayın. İlla en tekûnel mer'etu kâriyeten li zevciha bisebebi hulukihi ev halkihi. Aa, evet.
Ve ve yazunnu zevcani, evet, bisebebi hadal kuri adem vefaihima bima aleyhi minel hukuki felya'rida emrehuma ala men lehu bihima sılatun sılatu. Evet. Şimdi mesela bir kadın kocasından hoşlanmıyor. İleride konu kariyetli zevce. E, e, erke, kocasından hoşlanmıyor. Bisebi hulkihi ev halkihi. Ya ahlakından ya da simasından hoşlanmıyor. A, o zaman ve yazunnu zevcani, sanki burada bir eksiklik falan yok mu? Evet. Ha, tamam, doğrudur. Ve yazunnu zevcani bisebi hadal kuri, iki eş bu hoşlanmama nedeniyle tahmin ediyorlar adem vefaihim ve aleyhim minel hukuki. Yani biz iki taraf da bu haklarını yerine getir, getiremeyeceğimizi tahmin ediyorlar. Yani bu evlilik e, şeysi sürmeyecek. A felya'rida emrehuma ala men lehu bihima salatu karabetin ev gayra. Yani akrabalık bağı her iki taraf da velilerine haber verecekler. Ha, fe in khafel evliya ve ademu kıyamın bil hukuki zevciyeti beynehuma. Veliler de bu iki eş kendi aralarındaki haklarını yerine getirmemelerine korktukları zaman fela haraca aleyhima en tehla'al mer'etu nefsaha bimalin tedfa'uhu li zevciha mukabile talakiha. O zaman kadın dedik ya mesela erkek kadının mehrinden hiçbir şey almasın. Ama bu şekilden alabilir. Kadın diyor ki ya bu eş, ben bu eşten kurtulayım, ben mehrimin yarısını ona veriyorum. Helal olsun ona. Veyahut ben mehrimin hepsini ona veriyorum ama yeter ki ben bu adamdan kurtulayım. Onun kötü ahlakı var vesaire. Ha, o zaman erkek o parayı alıp kadını boşayabilir. Bak, fela harace, sıkıntı yok aleyhima, her ikisinin üzerine en tekla'al maratu nefsaha, kadın nefsini hal ediyor. Hal demek yani ondan kurtuluyor. Bir malin, bir malle ki tedfa'u li zevciha, eşine ödeyeceği bir mal karşılığında. Mukabile talakiya, talak. Mesela erkek onu boşamıyor. İşte talak da erkeğin elindedir. Kadın bu, bu adamdan nasıl kurtulacak? Kendi mehriyle, maliyle ona veriyor ve ondan kurtuluyor. Aa, bu şekilde ondan kurtulabilir. Bu mal helaldir. Tilkel ahkâm-ı şer'iyyetu hiyel fasiletu beynel halal vel haram. İşte bu şer'i hükümlerdir ki helal ve haram arasını ortaya koyan açık açık hükümlerdir. Fela tetecavezuha. Siz ikiniz de Evet. İkiniz de felâ tetecavezuhâ. Bu Allah'ın hükümlerine geçmeyin. Basmayın yani. Dikkate alın. Ve men yetecavez hududallahi beynel helali vel harami. Kim helal ve haram arasında Allah'ın hükümlerine geçerse, yani onu takmadan Allah'ın hükümlerine geçerse فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ لِأَنْفُسِهِمْ. Onlar kendi nefslerine zulmediyorlar. Bi iradiya mevaridel hilak. Çünkü kendi nefslerini hilaka sürüklüyorlar. Ve ta'ridiha li gadabillahi ve iqabi. Ve Allah'ın gazap ve azabına maruz bırakıyorlar kendi nefslerini. Fe in tallakaha zevcuha talqatan saliseten. Şimdi eşi iki kere onu boşamıştı ya. Üçüncü kere de onu boşarsa lem yehlul lehu nikahaha min cedidin. Tekrar onunla evlenemez. Evlenemez. Hatta tetezevvece raculen hayrehu. Ta ki bu kadın gidip on birinci eşin başka birinci eşten başka birisiyle evlenecek. Evlenecek buna ceza olarak. Evet. Zavacen sahihan ha. Böyle bak yapmacıkla olmaz. Yani gerçek bir evlilik. Li ragbetin la li kazı tahlili. Yani bir istekli olarak ha. Değil ki işte ben seninle evleniyorum ama sen beni sonra boşarsın. Ben gidip birinci eşimle evleneceğim. O şekilde de değildir ha. Yani onunla evlenip tekrar onu bırakmayabilir. İkinci eşa. Ha. Sahihen la li kazı tahlili ve yucami'aha fi hâzâ nikahi ve bu nikahda da onunla da ilişkiye de girecek. Yani gerçek bir evlilik olacak. Yani böyle e, yapmacık veyahut mesela bir e, film gibi bir şey ol, o, e, olmamalı. Fe, çünkü cezadır. Allah her ikisi de cezalandırıyor. Fe in tallakaha zevcu sani. İkinci eş tekrar onu boşadı. Onunla evlendi. O, onunla yattı vesaire. Sonra onu boşadı. Ev tuvfiye anha. Veyahut ikinci eş öldü. Fele isme alel mar'ati ve zevciha el evvel en yeteraca'ha. O zaman yani bu kadın ve birinci eşin üzerine tekrar her ikisi de geri gitmelerine bir isim, bir günah yoktur. Bir akdin ve mehrin cedideynin bak yeni bir yani yeni bir nikah ve yeni bir mehirle ha. Yani yeni bir evlenmeyle o eski gitti. İn galebe ala zannihima ennehuma yekumani bima yelzemu minel ahkami eşşer'iyye. Tabi bu da yani mesela eskiden dediler ki biz bu evlenmeyi sürdüremeyiz ama zannettiler biraz tabi pişman oldular. Tekrar birbirimizi tanıyoruz ve bu evlenmeyi devam edeceğiz tahmin ettiler ve şer'i hükümlerini yerine getireceğiz dedikleri zaman bunu tekrar yapabilirler.
Ve tilkel ahkâmü şer'iyyetu yubeyyinuha Allahu. Bu şer'i hükümler Allah Teala açıklıyor. Li unasin ya'lemûne ahkâme ve hudûdehu. Allah'ın hükümlerini ve sınırlarını bilen insanlar için Allah bunları açıklıyor. Neden? لِأَنَّهُمُ الَّذ۪ينَ يَنْتَفِعُونَ بِهَا. Çünkü Allah'ın hükümlerini bilen kişiler ondan istifade ederler. Cahil insanlar ne biliyorlar ki? Min fevaidil ayati. Ayetin faydelerinde ne var? Beyyenallahu Teala ehkamen nikahi ve talaki beyanen şamila. Allah Teala nikah ve talak hükümlerini çok kapsamlı bir şekilde açıkladı. Hatta ya'rifen nasu hududel halali vel haram. Ta ki insanlar helal ve haram sınırlarını bilsinler, tanısınlar. Fela yetecavvezhuma, onları aşmasınlar. İki, azamallahu şe'nen nikahi. Allah Teala bu nikah durumunu çok bile tazim ediyor, çok önem veriyor ve büyük görüyor Allah Teala. Ve har ve harrame et-telâ'ube fihi. Ve onunla oynamak Allah haram görüyor. Yani bazılar mesela nikahla bir yani bir oynamak gibi. İki talakla onları boşuyordu. İdde bitmeden önce onları tekrar geri getiriyordu. Biraz daha kalıp tekrar onu boşuyordu. Bir yani oyuncak şekli yapıyorlardı. Allah Teala diyor öyle yapmayın. Bu talak yani bir bir oyuncak gibi bir şey değildir ha. Ve harrame telâ'ube biha bil elfazi, lafzlarla oynamak haramdır. Fecealha mülzimeten. Bu şeyi fecealaha yani bu nikahı mı acaba? Evet. Evet. Bunu yani bağlayıcı olarak kılmıştır Allah Teala. Bağlayıcı olması lazım yani ha. Ve elgat telâ'u bi kisret talâki. Bu talakların çok olmalarıyla oynamak a, kaldırmıştır. Ve rac'ati ve geri dönmek. Fece'ale leha hadden bi talkatayn. Allah Teala e, onu iki talakla sınırlandırmıştır. Rac, evet. Bir talakatayn rac'atayn. İki rac'i talakla. Yani bir kere iki talakla boşayıp onu geri getirir. Bir kere daha onu boşayıp geri getirir. Üçüncü olmaz. Sümme teharrame aleyhi illa en tenkiha zevcen gayrehu. Sonra bu bayan o erkeğin üzerine haram olur. Ancak başka bir erkekle evlendikten sonra. Sümme yutlikuha, tabi onu boşandıktan sonra ikinci eş, birinci eş onunla evlenebilir. Ev yemute anha veyahut birinci e, ikinci eş ölürse. Emel muaşeretü zevciyeti tekûnu bil ma'rufi. Yani iki eşin muaşeresi birbiriyle muamele etmeleri bil ma'rufi İyi bir şekilde her iki taraf da birbirleriyle iyi muamele etmeleri gerekir. Fe in ta'azzara zalik. İşte bu marufle mümkün olmadığı fela be'se minet talaki. O zaman boşanma ya bir beis yoktur. Ve la haraca ala ahadi zevceyni en yatlubehu. En yatlubehu. Ve la haraca ala ahadi zevceyni en yatlubehu. İki eş birbirine tekrar talep etmesi bir beis yoktur. Evet, bu yeter. Akşamdan sonra tekrar okuyacağız.